Hop! Galvan, kuytu, şişman geleceğim aslan.
Benim adım canavar, bana var. Memleketlere ne önemi var? Hip hop'ta yeniyim ama laflar eski. Ceza değilim ama kafama esti. Pencereler, kapılar çarpıyor. Evlerin içi hep rüzgara teslim. Duruyorum alemin orta yerinde. Herkesin kontörü kendi belinde. Hepimizin evine giren aynı hırsız. Bir de kafamızın tepesine sıçıyor. Herkesin bildiği her şeyi bilme, görmezden gelmek deniyor. Bildiğini bilmekten vazgeç, doktorun ol reçeteni sen seç. Bildiğini bilmekten vazgeç, doktorun ol reçeteni sen seç. Benim kafam siktirmiş gitmiş. Benim kafam siktirmiş gitmiş. Benim kafam siktirmiş gitmiş. Benim kafam siktirmiş gitmiş. Uyusun da büyüsün, gerisi kolay. Yorganı yak, göllere maya çal. Eşeğe ters bin, gözünü kapa. Kafalar boş ama doluyor kasa. Topla çarp böl çıkar ve hesapla. Asla kafam almıyor bu nasıl masalsa. Dertle tasayla korku ve yasayla hepimizi numaraya çeviriyorlar. İnsan insan sevmedikçe, ister yatakta ister kolda kelepçe. Kimisinde küpe var kimisinde lepçe. Ofiste bankta rezidansta sokakta hapiste köyde camide otobanda. Kanın devleti yok hepsi kafalarda. Tek yüreklik hani öğretmenim aynı kürekle gömülmeyecek miyim? Benim kafam siktirmiş gitmiş. Benim kafam siktirmiş gitmiş. Benim kafam siktirmiş gitmiş. Benim kafam siktirmiş gitmiş.